Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Medet ya Sultanul Evliya, medet ya Ricalallah. İnsanlar için şimdi birkaç söz söylemeye inşallah muvaffak oluruz. Siz dinlerseniz size de fayda olur, bize de fayda olur.
Bir varmış, bir yokmuş kabilesindeniz. Bugün varız, yarın yokuz. Herkes bir gün olacak, bir gün de olmayacak, görünmeyecek, kaybolacak. Boyuna gelen var, boyuna giden var. Gelen hesabı belli, gidenin hesabı bellidir. 24 saat zarfında kim gelecek? 24 saat zarfında kim gidecek? Belli. İnsanı bırak, debelenen ne kadar mahlukat varsa, kaç milyarsa onlar da, onlardan da karıncasına varıncaya kadar hangisi gidecek, hangisi gelecek? Hepsi bilinmesi lazım. Unutulan var mı? Nasıl unutulan unutulur mu? Kendi yaratıyor. Unutur mu? Unutulduğu anda yokluğa gider. Kaybolur. Varlıkta görünen her şey Allah'ın yaratmasıdır. Nasıl unutacak onu? Kudret-i güzel içerisindedir. Dışarı çıkamaz ki.